Herkese merhaba arkadaşlar. Saçımı düzelteyim. Güzel neyse. Sizinle birlikte yapboz yapacağız. Ve bir tane de kendim yaptım kalemle. Bir kalem. Bak bir kalem. Normal kalem. Bir tane de cetvel. Fark etmez. Bir de bant. Onlarla bir tane şey. Adı neydi unuttum. <laughs> Uçak yapabiliriz. Size ben e, bayağı e, eski evde, yani eski mahallede yaşadığımız zaman bir tane uçak yapmıştım. Dediğim gibi kalem, bant, cetvel. Hemen gösteriyorum. Şimdi yere koyalım. Bir dakika, göstermeye çalışıyorum ama gösteremiyorum pek. Elimde göstereyim. Böyle normal kalem, cetvel, banttan oluşmuş bir uçak. Nasıl, güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Bak, kanalımı değiştirdim. Tekrar söylüyorum, söylemediysem, unutsam. Ee, ismini söylüyorum. Büyük harflerle dokundukça oyna. Büyük, büyük harflerle boşluk bırakmadan tamamen birleşik büyük harflerle dokundukça oyna kanalım. Hı. Ne yapacağımızı söyleyeyim bugün. Sizinle birlikte yapboz yapacağız bugün arkadaşlar. İki yapbozumuzu da gösterelim. Birinci yapbozumuz. İkinci yapbozumuzu gösterelim. Bir dakika, şurası. Ha, tamam. Kapağı açıldı da. Hı. Benim binlik yapbozum da var da. Onu yapamam. Çünkü binlik. İki tane. İlk hangi yapbozdan başlayalım? Görünüyor mu? Heh. Bundan mı? Bundan mı? Ben bundan başlayacağım çünkü kolay ve ben bunu ezberledim artık. Bu elimde gösterdiğim yapboz çok kolay. Bu biraz zor arkadaşlar. Şimdi nasıl göstereceğim? Şuradaki ördeği görenler var mı? Bir dakika, şöyle elime alayım. Hı. Şuradaki ördeği görüyor musunuz? Onu e, bir parçası var. Onu bu, onu yapma yani onu ben ilk yapışımda kafam karışmıştı. Bu, bu ne diye? Bir canavar gibi bir şey. Yani canavar gibi değil işte. Hmm, değişik bir şey. Bununla başlayalım. altmışlık. Kenarında yazıyor. Burada. Tam parmağımın altında. Ay üstünde. Başlıyoruz. Hemen açalım kapağımızı. Açamıyoruz kapağımızı. Nedense açamıyoruz. Heh, açtık. Hı. İlk ben bunları e, yani bunları dizerek başlayayım. Normal yere dizerek.
Başlayayım. Başka ne tür videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bak. Diğer videolarımda, yani bir tane diğer videomda, eski kanalımda yani. Bir tane video çekmiştim. Onda nasıl yorum yazılır? Onu çektim. O benim kanalımda var, bu kanalımda. Nasıl yorum yazılır? Videosunu çektim. Hem de kısa, hızlıca. YouTube'a giriyorsunuz. Bir tane herhangi ya da benim herhangi birinin videosuna giriyorsunuz. Videomu size bu videonun sonunda gösteririm. Hızlıca dizeyim şunları da. Gösteririm. Ve nasıl yorum yazılır ya da bu videonun sonunda ben yaparım. Herhangi bir şeyin. Ha, bir de şu an dizdiğim yere puzzle yani parçalarında kedi var ya, onu bekle göstereceğim. İki dakika bekleyin. Ha. Görünüyor mu? Ha. Şurada mıydı kedi, nerede? Ha. Şuradaki kedi var ya. Şimdi şurası. Bir dakika. Ha. Bir dakika, tam göstermeliyim. Ha. Çok e, benziyor mu ya? Yorumlara yazın arkadaşlar. Benziyor mu bu kedinin şuralarına? Yapboz birleşince göreceğiz arkadaşlar. Ama e, yapboza ben bakmadan bile yaparım. Yani o kadar geliştirdim kendimi bunda. Bir de başka ne tür videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Şunu şuraya koyayım. Ben şunu şuraya koyayım. Tamam. Ben nasıl dizdiğimi size göstereyim. Hem de hemen. Hiç bana sorun olmaz. Böyle dizdim. Bu da kapağı kardeşimizin. Bu da arkası. Hangi yerlerde olduğu ya da işte. Ee, mesela bunun gibi puz, yapboz yapıyorsunuz. Abi. Ay, ben şimdi ay, ay pardon pardon düştü. Hı, bir dakika arkadaşlar. Sizin hı. Abi, e, ben nasıl şimdi buna bakacağım? Yerde mi bakacağım? Böyle e, böyle mi? E, yoksa arkasına bir şey yaslamak mı? Ya, yaslamak istiyorsanız Şunu alayım. Yaslamak istiyorsanız çok kolay. Tek zaten malzemeler elinizde. Hemen videoyu göstererek kısaca. Yapbozun ay hani altı ve üstü var ya, kapağı ve altı. Hı. Altına böyle koyuyorsunuz. Bunu böyle, ay böyle değil, böyle. Nasıl yapıyorduk onu? Ha, böyle yapıyorduk sanırım. Ha, ha bak. Böyle ya. Normal böyle duruyorlar. Ya da tam farklı bir şekilde duruyorlar. Bunu böyle koyuyorsunuz. Bunu da altına buraya sıkıştırıyorsunuz. Tamam durdu, bak bir şey ellemiyorum. Bak arkasından çekildim bile ellemiyorum. Bak arkası böyle. Böyle. Hiçbir şey yapmıyor. Tek elinizde malzemeler bunlar. Ya da böyle tam durduracaksınız. Ben durduramıyorum. Az önce durdu kendi kendine. Bak böyle. Ama e, böyle daha kolay, hiç düşmeden böyle bakarız, yaparız, bakarız. Yani malzemeler elinizde. Yani bir yapboz parçasından e, bir hani hani bir yapboz vardır ya, onun, onun parçası olmadan yapamayız. Hı. İşte aynen böyle. Bunun da arkası, ay bunun ay gösteremiyorum. Şurayı koyayım yine dayayım şu telefona. Ha. Bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla bir şey oldu. Telefon düşüp duruyor. Ha. Telefonda iyi dayanmalıyız. Ha, bu ikisiyle. Mesela arkası olmadan bu böyle durabilir mi? Durar ama bir yerden sonra ya ileri ya da böyle düşer. Ya da bu. Böyle yapboz parçalarını koyuyoruz. Kapağı ne kapatacağız? Bir yere koyacağız, düşecek. Ha. Ya da bunun içine dolduruyoruz. Nereye? Bunun altı nerede? Bakıyoruz bakıyoruz bulamıyoruz. Sonra böyle normal koyuyor muyuz? Sonra bir yerden sonra eşyalar devriliyor oradan. Bunlar da böyle düşüyor. Sonra yapboz parçaları kayboluyor. Onları bulmak da iki saat. Bu daha kolay. Ha, başlayalım. Lafı kesip çok konuştum. Hemen böyle. Şimdi kediden mi başlayalım? En kolay yerden başlamalıyız bence. Benim fikrim bu arkadaşlar. Buradaki e, civcivi görüyor musunuz? Civciv ne? Ördek mi ne işte.
Hı. Ondan başlayalım. Onun parçalarını bir yere ayıralım. Bunları bir yere ayıralım. Ee, canınız sıkılmasın diye ben konuşayım sizle. O sırada ayırayım ben bunları. Nerede bunun parçaları ya? Kamerayı ileri tam tersine alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Arkadaşlar ben videoyu durdurdum. Ondan hepsini ayırdım. Hemen göstereyim. Burası ay, civ, görünüyor mu? Civcivin kısmı. Burası köpeğin kısmı. Burası diğerlerin yerleri. Görünüyor mu? Ben görmüyorum. Bu da kedinin kısmı. Kedininkileri üst üste koydum. İlk civcivden başlayalım. Önümüze koyalım parçalarını. Hemen. Şu telefonu şuraya dayayabilir miyiz?